Geçmişte yurt dışındaki gökdelenleri filmlerde izler, gıpta ederdik. Gelişmiş ülkelerdeki binalara, finans merkezlerine hayranlık duyardık. Artık gökdelenler yaşamımızın bir parçası. Son 20 senede büyük inşaat projeleri ülkemizde yapıldı. İnanılmaz büyüklükte gökdelenler, kuleler şehirlerimize dikildi. Değişen Türkiye'yi anlattığımız kanalımıza henüz abone değilseniz bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza. İstanbul Finans Merkezi'nin 10 maddelik temel yasası hazırlandı. Düzenlemeye göre bu bölgede faaliyet gösterecek finans şirketlerinin kazançlarının %75'i vergiden muaf tutulacak. Personel giderlerinin %80'i gelir vergisinden muaf olacak. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi dolu bir bölüm sizi bekliyor. İstanbul Finans Merkezi bölgesinde katılımcı belgesi alarak faaliyet gösteren finansal kuruluşlar, finansal hizmetler kapsamında, yurt dışında yerleşik kişilere finansal hizmet ihracı gerçekleştirebilecek. Katılımcı belgesi almış finansal kuruluşlar tarafından gerçekleştirilen finansal hizmet ihracı niteliğindeki faaliyetlerinin tamamına yakını vergiden muaf olacak. Faaliyetler kapsamında elde edilen kazançlarının %75'i kurum kazancından indirilecek. İşlemler ile bu hizmet ve işlemler nedeniyle lehe alınan paralar, banka ve sigorta muameleleri vergisinden istisna olacak. Faaliyetler kapsamındaki işlemlere ilişkin düzenlenen kağıtlar damga vergisinden, bu kağıtlarla ilgili işlemler her türlü harçtan muaf olacak. Yurt dışında ihraç edilen her nevi tahvil ve bono ile kira sertifikalarına ödenen faiz ve kar payları üzerinden vergi uygulanmayacak. Bittiği zaman burada 70.000 kişi doğrudan hizmet verecek. Ümraniye Kadıköy metro hattına bağlantı ve finans merkezi içinde bir metro istasyonu var. Metro istasyonunu da aynı proje kapsamında yapılıyor. Ulaşım noktasında da trafik sorununu çözecek adımlar bugünden itibaren atılmakta. Buradaki insanlarımız metro istasyonundan faydalanacak.
Sosyal alanlar, yeme içme alanları, gezinti alanları, buradaki çalışan kardeşlerimizin ihtiyaçlarını giderecek tüm detaylar da projede düşünülmüş durumdadır. Merkezdeki binaların tamamını yüksek şiddetli depreme dayanıklı olarak yapıldı. Deprem sırasında ve deprem sonrasında binalar bölgede hizmet vermeye devam edecek. 2021 yılı sonunda projenin geneli tamamlanmak üzere hareket ediliyor. Dış cephe imalatları, peyzaj imalatları 2021 sonunda tamamlanacak. 2022 yılında artık İstanbul Finans Merkezimiz yaşamaya başlayacak, hayata geçecek. Burası, bankalarımız, finans kuruluşlarımız, uluslararası finans kuruluşları, sigorta kuruluşlarımız, Borsa İstanbul'umuz gibi finansla ilgili her türlü sektörün yer aldığı önemli bir merkez haline gelecek. Dünyada ses getirecek bir proje olacak. Bittiği zaman hakikaten dünyada örnek gösterilecek bir finans merkezi olacak. Siz finans merkezi projelerimiz için ne düşünüyorsunuz? İstanbul dışında böyle bir yatırım başka bir ilimize yapılamaz mıydı? Türkiye'nin finans merkezi üssü olmasından memnun musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın.